Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle kucaklıyorum sizi. Her şey gönlünüzce olsun. Mutluluklar da diliyorum. Bakalım neleriniz var, neleriniz yok. Hemen açalım bakalım. Kılıç altılısı var burada. Kılıç dokuzlusu var burada. Ve savaş arabası var. Sevgili akrepler, çok büyük kazançlı çıkacaksınız. İçsel dönüşüm yaşıyorsunuz. Ve kılıç kraliçesi güçlü, kendinden emin bir kadın hayatınıza geliyor burada. Kılıç ası var. Bütün zorlukları aşarak yeniden kurtuluyorsunuz ve güzel bir ilerlemeniz var. Asaların kralı geldi. Bu da ateşli tutkulu bir insanın varlığını ifade ediyor. Sevgili Akrep Burcu kadını ve kupa ası var. Gerçek aşkı bulma, kalbinizin aşkı bulması, tılsım ikilisi, maddi konuda kararsızlık, kılıç kralı, bazılarınızın da hayatından çıkan insanlar geri geliyor. Yüksek rahibe çok değer göreceksiniz. Kozlar elinize geçiyor. Ölçülü ve ılımlı, dengeli bir ilişki sizi bekliyor. Tılsım kraliçesi var. Maddi durumu iyi bir kadınla tanışabilirsiniz. Akrep erkeği ve ay kartı gizli duyguların ortaya çıkacağı, yıldız kartı yıldızlı bir aşkın parlayacağı ve yıldızlara ulaşmak için çalışıp çabalayıp emeğinizin karşılığını alıyorsunuz. Hayatınızdan çıkan bir insan hayatınıza geri geliyor ve içsel dönüşüm yaşayarak geliyor bu insan. Değnek altılısı var. Gerçek bir ilerlemeyle geliyor ve İmparator kartı büyük bir fırsat açılıyor önünüzde Eylül ayının sonuna doğru sevgili akrepler. Gerçekten güzel olaylar yaşayacaksınız siz de. Ve her şeyden önce söylemeliyim ki kalbinde kimse olmayanlar birileriyle tanışacak. Sevgilisi olanlara da barış geliyor. Hayatından çıkan insanın geri gelmesi var. Akrep Burcu. Bakalım sizin de ara kartlarınız neler söyleyecek bize. <coughs> Allah, iki kart geldi burada da. Bir de çekelim bakalım bir kart. Büyücü kadın, temiz niyetlerini gerçekliğe dönüştürebilecek sihirli bir kişisin dedi burada kartlar. Ve aşk kartı geldi. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven dedi burada. Evet. Burada da düşünen adam var ki bu da sizi düşünen, sizi seven bir erkeğin varlığı açıkçası burada ve böyle bir insanla aşk yaşayabilirsiniz. Barışma kartı geldi. Sevdiğinizle barışıyorsunuz ve mutlu bir aşk sizi bekliyor. İlişki sorunlarını şifalandır. Sorunlar seni yıldırmasın.
<coughs> Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Niyet et ve sorunlarından üstün olan aşkına güven şimdi. İlişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden deyin. Kıskançlık yapıyorsanız kıskançlıktan vazgeçin. Biraz daha güven duymaya çalışın. İlişki sorunlarınızı iyileştirin dedi. Bakalım dileklerinizde de güneş kartı geldi. İyi haber, işinde ve gücünde nur ve aydınlık ve sefa geliyor. Gönlünü hoş tut, gam ve kederden kurtuluyorsunuz akrep burçları. Alım satım ticaret için bu fal çok iyidir. Sefer ve ortaklık uğurludur. Yolculuğa çıkabilirsiniz. Çok faydalıdır. Kul cariye almak, yani araba almak, binit almak, efendim evlenmek de hayırlıdır. Taşınmak gibi tüm işlerde iyidir. Hayır işleyip dua edip muradınız da gerçek olacak diyor burada. Açıkçası dilekleriniz sizin de gerçekleşecek. Çok güzel bir kart çıktı. Umarım mutlu olursunuz diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, şen kalın, mutlulukta kalın. Sevgilerde kalın inşallah.